Arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte böyle bir oyun oynayacağız. Böyle bir tane oyun oynayacağım işte. Karşıma çıktı, ben de oynayayım dedim. Oyunun adını bilmiyorum. Bilmeye de gerek yok zaten. Sorarsanız söylerim bulur da. Neyse. Şimdi bu bıçağı oduna saplayacağız. Dunk, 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 dunk. Böyle kırılıyor sonra. Oy ya. Bu kadar kolaymış. Tabii ki. 6 tane. Ay. Bunu tekrardan mı yapacağız? Evet. Hadi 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 hadi. Ay uy. Hadi bu. En baştan başlatmama ya. En baştan başlatıyor sürekli. Gıcık. En baştan başlatma. Uf, çok iyi oynuyorum ama ya. Ay wow, nazar değdi. En baştan başla. Ya reklam çıkma. Evet. Hadi bakayım şimdi heyecan var. Ya git ama ya. Ya. Reklam çıkarsa valla kendim başlatacağım. Hadi şunu da bir geçeyim de. Sonunda mıyız? Ya geçemiyorum şu şeyi ya. Reklam çıkma lütfen. Heh. Hemen şunu bitirelim. Çabuk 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 çabuk. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Tamamdır, hadi şimdi ikinciye geçtik.
Au! Son bir tane bıçağım kalmıştı zaten ya. Arkadaşlar şunu geçeyim, bitireceğim. Evet, bunu geçebilirim. Ananı <laughs> geçebilirim dedim, yandım hemen ya. Hadi çabuk geç. Aa! Niye geçemiyorum? Hemen geçmem lazım bunu. Hadi son bir tane. Hadi. Heh. Tamam, şimdi burayı da geçersem artık. Mükemmel hissedeceğim kendimi. Artık geçmem lazım burayı. Hep şununla yanıyorum. Ya! Sinirim bozuldu şu an, bir şey izleyeceğim. Evet, şimdi devam ediyorum buradan. Ay. Allah'ım şükür geçtim şurayı. Evet. Hayır. Ya. Ya bana ne ya? Of. Ben bitireceğim şurayı. Ya! Delireceğim ama şimdi ha. Bit, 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 bit. Ya ne tükürdüğümün oyunu ya, sinirimi bozmak için yüklettirdi kendini. Lan. Hemen bitireyim. Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah ya. 5 dakikam boşuna gitti ya. Hadi sonuncusu bit artık. Sondaki var ya. Ya. Şimdi her an değişik değişik sesler çıkartabilirim sinirimden. Oh be. Şuraya bir geçeyim. Heh. Hadi lütfen. Ananı satayım ya. Son bıçaktı o, son bıçak. Elmayı vurmak için bekledim.
Son anda kenarından vurdum ha. Hadi bakayım. Hadi lütfen geçeyim. Ya! Of, geçemedim ya. Bir şurayı bir ya. Ya lan ayağımı vurdum. <laughs> Ya ağlayacağım şimdi. Of. Hadi be. Şimdi ağlayacağım yemin ederim. Hadi lütfen. Ya anasını. Ya ilkinden de olmaz ya. <laughs> Arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşürüz. Lan kapatmadım mı ben videoyu? <laughs>